Depremde en çok etkilenen iller arasında bulunan Şanlıurfa'da vatandaşlar korunaklı olarak gördükleri bu fuar alanında konaklamaya başladılar. Fuar alanında konaklayan vatandaşlar en çok battaniye ve elektrikli ısıtıcıya ihtiyaç duyduklarını belirttiler. Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kaç gündür buradasınız?
Şu anda bugünküden beraber 3 gündür. Pazartesi, salı, bugün çarşamba mıdır?
Evet.
Ha. 3 gündür buradayız.
Elektrikli sobanız yok muydu?
Yoktu.
Kaç gündür buradasınız?
Dünden beri buradayız. Dün sabahtan beri.
Dünden beri. Peki neye ihtiyacınız var burada?
Ya battaniye istedik mesela versinler diye bunu verdiler bize.
İki çocuğunuzla birlikte mi kalıyorsunuz?
Bunlar da eşim şeyde burada yatıyor. Ama yine Allah razı olsun onlardan. Teşekkür ederiz herkesten. Yine Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hasta.
Sağ olasın, ben de Suriyeliler. Ama battaniye yok, hiçbir şey yok. Evde hepsi kırılmış. Yani ne yapayım? Şimdi söyledim, battaniye yok. Hepsi boş boş yani.
Evet.
Yazık, günah.
Kaç çocuğunuz var burada?
Benim bir tane, iki tane bilmiyorum. Kayboldu.
İki çocuğun da kayboldu.
Ha. Telefon hiçbir şey yok. Ha, gitti gitti. Ha, geldi burada. Allah razı olsun, komşu oturuyor beraber. Battaniye yok, hiçbir şey yok. Soğuk ya. Sıkıntı yok, hiçbir şey yok. Benim
Bir milletvekili geldi, evvel akşam geldi, sağa sola dolaştı, halimizi sordu. Bir defa Sayın Başkanımız geldi, evvel.
Burada ne ihtiyacınız var mesela?
İhtiyacımız çok olarak şu anda tam olarak bakım yok.